Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Abi bu şarkı nereden?
Bu şarkı nereden mi? Bu şarkı senin e, sonun olacak.
Suriye.
Alasuri dakkalburi, alasuri dakkalburi.
Abi sen niye böyle konuşuyor ya?
İyi seyirler.
Baba bak geldi bir tane.
Selam.
Aleyküm selam. Nasılsın?
Ha iyiyim uşağım, sen nasılsın da?
Ben de iyiyim.
Nerelisin?
Suriye, Şam.
Şam mı? Ben de Suri Suri.
Ne? Ben aslında Türk oluyor. Ben Türkiye'ye yaşıyorum.
Yok ben Türk. Ben...
Abi bu şarkı nereden?
Bu şarkı nereden mi? Bu şarkı senin e, sonun olacak.
Abi sen ne diyor ben anlamıyor ki.
Sen kaç yaşındasın lan?
on üç girecek on dört.
Ben senden büyüğüm tabi abi diyeceğim lan. Bir şey diyeceğim, senin
Ne? Abi senin ses gitti, gelmiyor.
adın ne? Adın.
Efe Efe.
He tamam.
Efe mi?
Evet.
Abi nereye atlıyor?
Abey nereye mi atlıyor? Abey şimdi sen Suri misin?
Evet, Suriye Suriye.
Ala Suri dakkalburi, ala Suri dakkalburi.
Abi sen niye böyle konuşuyor ya?
<laughs>
Abi atla atla abi.
Kes lan sesini.
Abi sen bana niye böyle konuşuyor ya?
Ya zırlama hadi.
Vallahi sen benimle dalga geçiyor.
Evet.
Kanka dur.
Yaklaştır, yaklaştır.
Bu akıllanmayacak ya. Bunu bir adam etmemiz lazım.
Kanka kapat. Kanka.
Tamam trolle.
Abi adam adam abi abi.
Abe abe.
Lan ağzına sıçayım. Burada silah da yok. Abi. Burada burada. <laughs> Sinir krizi geçiriyor şu an.
Hazırlama Allah aşkına hazırlama be. Bir sus.
Abi adam burada burada bak burada bak ben bak.
Abeyine sıçacağım şimdi.
Abi sen konuşmak bilmiyor.
Salih.
Abi. Abi ben öldüm öldüm. Abi. Abi arkanda arkanda sana bakıyor. Abi arkanda. Evet arkadaşlar, ee, kurbanımızı bulduk. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aha aha aha. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi, sen güzel.
Nereye atlıyor abi?
Abi demene gerek yok. Atlı, şu işaretlediğim yere atla.
Tamam. Arkadaşlar kaçmasın diye şu anlık trollemiyorum. Maç başladığı zaman trolleyeceğim. Ben çok proyum biliyor musun?
İyi.
Herkesin kafası vuruyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Güzel.
Sen nasıl oynuyor?
Ben de iyi oynuyorum. Yani fena değil. İşaretledim bak. Gel oraya atla.
Tamam. Ezan okunuyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın sesi geliyorsa. Dur trollemeye gidelim dur. İşimiz troll değil mi bizim? Boşalt buraları, boşalt boşalt. Bomba. Topla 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 topla. Bu ne lan? Abi burada bir tane bir şey var. Büyük.
Ne var?
Bilmiyorum ki bu ne?
Geliyorum dur.
Oho ne çıktı? Adam adam. Ha.
Bu benim lan.
Ha sen misin? Pardon. Özür dilerim abi.
Abi demene gerek yok.
Abi benim ağız alışkanlık olmuş.
Senin yaşın kaç ki?
Efendim benim ne?
Yaşın kaç?
Benim yaşım on üç.
E tamam abi demene gerek yok.
Olsun. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunu bir tane eve hapsedeceğim arkadaşlar. Abi ben sana bir şey göstereceğim. Bak çok hızlı gidiyor.
Göster.
Bak.
Harbi çok iyiymiş.
Abi ben bak burada burada bir tane bir şey biliyor.
Sen şaka mı yapıyorsun harbiden?
Ne?
Sen şaka mı yapıyorsun?
Ne? Ne şaka?
Tamam yok bir şey.
Bu ne? Almıyor. Ya ben sana bomba atıyordum. Yemiyorlar.
Şu an sen bana şaka yapıyorsun biliyor musun?
Şaka yapacaktı ama olmadı. Sen hemen anlıyor.
Öyle
Bomba. Sen dur, ben sana bir şey yapacağım.
bombayla alakası yok.
Sen öyle dur, ben sana bir şey yapacağım. Ha ha ha. Abi gel gel abi abi.
Kaç kaç.
Benim yanım gel, benim yanım. Benim yanım gel.
Geliyorum biraz.
Abi bunlar yok.
Adamları öldürdün mü? Öldürdüm.
Ben vurdum vurdum kaçtı.
Tamam gel gel. Onlar bizi
Ya ben ne güzel oynuyor.
Bana şaka.
Vallahi vurdum ya.
Tamam. Onu biliyorum da. Sen niye böyle konuşuyorsun?
Niye ne oldu ki?
Çok değişik konuşuyorsun. Sanki hiç oyuna daha yeni başlamışsın gibi.
Ben hep ben hep oynuyor, ölüyorum.
Tamam.
Bana vuruyor birisi. Ben ışınlanıyor ya. Bak şuna, çok hızlı.
Nerede lan?
Ben çok hızlı gidiyorum. Hile açtım.
Aynen sen iyisin ya.
Abi! Abi abi! Abi!
Dur adam var.
Ya abi ya. Vallahi ben bunu döveceğim.
Kim o?
Bak burada burada dur, bak duruyor orada. İçeride yeşil. Benim eşya çalıyor. Abi evde evde ev içinde.
Sen ölmüşsün sen ölmüşsün.
Evet ev içinde duruyor. Bak benim eşya çalıyor.
Bu değil, tam karşısı. Tam karşı oda bak, ayak sesi var. O değil, orada bak bak. Ya.